Herkese merhaba. Bu video kanaldaki ilk video, doğal olarak da ilk Age of History iki videosu. İlk serimizde Türkiye ile Turan'a doğru gitmeye çalışacağız. Şurada solda ayarlarımızı görüyorsunuz. Efsanevi klasik oyunuzu yüzde yüzde, A I saldırganlıkta yüzde yüzde. Bu şekilde Türkiye ile başlıyoruz. Şimdi Conquerors bir beş bir sürümündeyiz. Bize bir tur geçtiğimizde hangi yoldan gitmek istediğimizi soracak. Tabii ki biz de burada şimdi gelecek Turan'ı kuracağız. Yani milliyetçi Türkiye'yi seçiyoruz. Ülkenin şekli böyle öyle, ismi böyle oluyor. Ama ben bu ismi değiştirmek istiyorum. Direkt Türkiye yaparsak daha güzel olacaktır. Bence bu şekilde daha güzel gözüküyor. Öyle çok uzun oluyor ülkenin ismi. Şimdi ilk önce vergileri, malları, yatırımları ayarlayabiliriz. Şöyle hepsini sınıra çekiyorum minimum şekilde. Hemen bir tur daha geçtiğimizde şu an bir event daha geldi. Mutluluk yüzde yetmişin üstünde olmalı diyor. Yani milliyetçi ideolojiyi benimsediğimiz için istikrarımız, yani mutluluğumuz bayağı bir düşük oluyor. Bunu da nasıl çözebiliriz diye düşünüyorum. Vergileri düşürebiliriz aslında. Böyle kısarsak her tur yüzde sıfır nokta sekiz gibi bir oranla artacak. Yani bu şekilde, bu şekilde de mutluluğu toparlarız. Şu orduyu siliyorum ilk önce. Şimdi güç puanlarını verelim. Hemen direkt hızlıca veriyorum. on beş nüfusa, on beş ekonomiye. on bir tane orduya veriyorum. Şunları da bu şekilde aslında hepsini üç üç verecektim de bir an elim fazla kaydı. beş tane verdim yönetime. Sıkıntı yok. Burada yani bayağı bir tur böyle halkın mutsuz olduğu yazacak, yapacak bir şey yok. Şimdi ilk öncelikle size Turan topraklarını göstermek istiyorum burada formlanabilir şekillerde. Yani bize tam olarak şu topraklar gerekiyor. Tabi sadece Turan topraklarını almayacağız. Etrafı da yayılmamız gerekiyor. Yoksa yani şu an tüm toprakları alsak da Rusya'yı yenebilecek gücümüz yok. Yani Rusya'dan Kırım'ı falan alamayız. Kırım Rusya'da mı bu arada? Rusya'daymış. Şimdi bizim öncelikle biraz daha güçlenmemiz gerekiyor. O yüzden biraz bir yüz bin kadar para biriktirip yatırım yapabiliriz. Hemen turlarımızı hızlıca geçelim. Şu an elli bin kadar paramız var. Tamamdır, yüz bin paramız oldu şimdi. Nüfusa yatırmak istemiyorum. Direkt ekonomiye basıyorum. Hatta şehirlere de direkt yatırım yapabiliriz. İstanbul ve Ankara'ya yatırım yapmak istiyorum. yirmi bin oraya gitti. yirmi bin de Ankara'ya yapalım. Geri kalan da ülke geneline yatırım olsun. Aynen böyle daha iyi olacaktır. Malezya bize diplomatik ilişkileri askıya almış. Çok da önemli bir devlet değil. Unutmadan ilişkilerimizi de geliştirelim. Burada iki tane güçlü devlet var. Rusya ve İran. O yüzden bunlarla ilişki geliştirmemiz lazım. Bizi ileride sıkıntı çıkarabilirler. Yani bizi yormamaları için şimdilik ilişkilerimizi geliştirmek zorundayız. İleride tabii ki Turan topraklarını onlardan alacağız. Hemen yatırımlarımıza devam edelim.
Evet, paramız bitti yatırım yaparken. Başta ne kadar ekonomiyle başladık hatırlamıyorum ama şu an üç yüz beş bin seviyelerine kadar gelebildik. on bin gelirimiz oldu. yedi bindi diye hatırlıyorum. Yani az da olsa biraz gelişebildik. Birazdan ilk seferimizi yaparız hatta. Onun için para biriktirelim hemen. Tamamdır. yüz bin para ortalama bize yetecektir. Şu an nereye alabiliriz diye baktığımda aslında Türk toprağı olan Bulgaristan alabiliriz. Yani Türk toprağı derken onlar da Türk soyundan geldiği için böyle bir şey dedim. Hemen gidip direkt onları almak istiyorum. Ortalama bize yirmi binlik bir ordu lazım olduğunu düşünüyorum. O yüzden hemen şuradan Karadeniz sınırlarından ordularımızı basıyorum. Gebze'den bayağı bir asker çıktı, yedi bin üç yüz gayet güzel. Bursa'dan da iyi bir asker çıktı. altı bin oraya, yedi bin oraya yollayalım. Bulgaristan bize çıkarma atmasını istemiyorsa denize de ordu çıkarmamız lazım. Hatta biz de oradan saldırabiliriz. Şöyle şuradan bir biraz daha asker basmak istiyorum. Bu askeri de direkt Tekirdağ'a yolluyorum. Tamamdır. O zaman Bulgaristan'ı ilk savaşımızı açıyorum. Tekirdağ'dan ve İstanbul'dan ilk ilerleyişlerimizi sürdüreceğiz. Bulgaristan'ın durumuna göre bu askerleri de savaşa sokabiliriz. Hemen Plovdiv'e ve Burgas'a girmiş bulunduk. Şimdi nasıl yapsak bilmiyorum. Bu, bu orduyu ikiye bölebiliriz. Bunu da ikiye bölmek zorunda kalırız. O zaman şu şekilde yapacağım. Bu orduyu mecburen ikiye bölüyorum. Bu ordunun hepsini direkt, burası neresi oluyor bilmiyorum ama tamam, hepsini direkt buraya yolluyorum. Bu orduyu bu sefer ikiye böleceğim. Varna ve Dobriç'e ordularımızı yolladık. Neredeyse ikinci turda savaş bitmiş olacak. Hadi bakalım. Tamam. Sofya'yı düşürdük. Plevne'yi düşürdük. Varna ve Dobriç'i düşürdük diyecektim. Varna'yı düşüremedik. Hemen direkt şuraya dört bin asker yeterli olacaktır. Burgas'a biraz üç binlik bir takviye yapıyorum. Bir tur bekleyeceğim. Orayı bir alalım. Tamamdır. Şimdi burayı alabiliriz. Gayet güzel aldık. Evet, ilk savaşımızı bitirmiş bulunduk. Şimdi hemen barışımızı şuradan yapalım. Yıldızımız tabii ki de yetiyor. Hepsini alıyoruz hemen. Burası şu an Turan topraklarına dahil değil. Ama yine de bizim gelişmemiz için gerekli olan topraklar. Hemen orduları toplayıp başkente götürebiliriz. Orduları silmeyi düşünmüyorum. Zaten çok fazla bir ordu yok. Ekonomimizi de çok zorlamıyor. Ordular bir gitsin. Tamamdır. Şimdi asimilelere de başlayabiliriz. Hepsine asimile emrini veriyorum. Zaten on tane toprak falan var. Şimdi ise hedefimiz neresi olabilir diye etrafa baktığımda Yunanistan olabilir diyecektim ama o şu an bizi yıpratır diye düşünüyorum. Bakalım hatta bir. dört yüz bin nüfusu, yüz bin ekonomisi var. Yani bizim üçte birimiz de olsa ekonomide ve nüfusta yine, yine bizi yorabilir. Sıkıntı olur bu yüzden.
Şimdi bu yirmi bin kişilik orduyla aslında Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs'ı alabiliriz. Ama şuraya bir liman yapmak istiyorum askerlerimize, oradan ikmal lazım olacaktır. Askerlerimize buradan ikmal götürmek için buraya bir liman yapıyoruz. Tamamdır, liman oldu. Hemen askerleri denize indirelim. İkisine aynı anda savaşı ilan edip orduları yarıya böleceğim. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne savaşımızı ilan ettik. on bin ordu ikisine de yolluyorum. Büyük ihtimalle alırsa belki de tutabilirler, bilmiyorum. Güney Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ele geçirdik. Kuzey Kıbrıs'ı da aldık. Şimdi ikisiyle de bir tek tek barış yapalım. Tamamdır, barışlarımızı yaptık. Şimdi buradan da askerlerimizi geri Ankara'ya çekiyorum. Buranın da asimilelerine hemen başlayabiliriz. Ülkemize bizim aslında biraz daha yatırım yapmamız gerekiyor. Şu anlık kaçıncı sıradayız? on bir. Ekonomi olarak kaçıncı sıradayız diye bakarsa dokuzuncu sıradaymışız. Ama daha iyi olabiliriz. Bu yüzden direkt yatırıma tüm paramızı yatırıyorum. Bir kırk elli tur bir yatırım yapabiliriz. Hemen hızlıca turları geçiyorum. Zaten hızlı geçiyor, sıkıntı yok. Evet, tüm paramızı bitirdik. yüz altmış bin paramız falan vardı hatırladığım kadarıyla. Hepsini bitirdik şu an. Ne kadar ekonomimiz oldu? Neredeyse dört yüz bin ekonomimiz olmak üzere. Ne kadar işsiz var diye baktığımızda yüzde elli üç. Tabii ki bu oyunda şu işsizliği sıfıra indirmek imkansız. Ama yapacak bir şey yok yani, bu böyle kalacak. Şimdi Rusya ile, şimdi etraftaki devletlerle ilişkimize bakabiliriz. Saldırdığımız için bizden nefret eden ülkeler olabilir. Irak'la ilişkimiz eksi on üç, Saddam Hüseyin var. Yani bu yılda ne alaka bilmiyorum ama neyse. İran'la ilişkimiz artı on beş, Rusya ile ilişkimiz artı on dokuz. Yani yeterli seviyelerde, daha fazla ilişkimizi arttırmaya gerek yok. Yunanistan'la aramız eksi on olması gereken gibi. Mısır'la artı on bir, Suudi Arabistan'la eksi on altı. Yani Suudi Arabistan'la ilişki geliştirmeye gerek yok. Saldırırlarsa biz de onlara haddilerini bildiririz. Aslında gidip bir Kafkasları da toplayabiliriz. Tamam, gidip Kafkasları toplayalım o zaman. Şurada Nevşehir, yani Ankara civarında biraz ordu basmak istiyorum. Niye basamadık? Paramız bitti. Hiç paramız kalmamış. Orduya ne kadar masraf yapıyoruz? dört bin üç yüz her tur bir orduya masraf yapıyoruz. Yani şu on altı bin gelirimiz olabilecekken on iki bin oluyor ama sıkıntı yok. Ordu her türlü lazım. Hemen burada askerlerimizi basalım. Turan'ı kurmak için ortam müsait diyor. Yani halkımız yeterince mutlu olmuş yani. Büyük ihtimalle ben buradan bunu alıyorum. Yani yüzde yetmiş tamamdır. yüzde yetmiş olduğu için de bensi geldi.
Artık o zaman Kafkaslara yürüme vakti geldi event'te geldiğine göre. otuz bin kişilik ordu Kafkasları almaya yetecektir. Şu anlık Azerbaycan'ı almayacağım. Orayı en son almayı düşünüyorum. Yani genişleyecek bir alanımız kalmazsa ancak Azerbaycan'ı alırız ya da artık Turan'ı kurmaya tamamen başlamışsak. Şöyle Ermenistan sınırına da bir biraz ordu basalım. Tamamdır, bu kadar fazlasıyla yeter. Gürcistan'a ve Ermenistan savaşımızı ilan ediyoruz. altı bin kişilik orduyu Kapan'a yolluyorum. Aslında Karadeniz'e de bir askeri indirseydik güzel olabilirdi. Şimdi bize çıkarma falan atarlarsa sıkıntı olur. Batum'a ve Kutaisi'ye askerimizi yolladık. Gori ve Yerevan'a da askerlerimizi yolluyoruz. Hiç kayıp vermeden alacağımızı istiyorum. Yani hiç savaş kaybetmeden. Bakalım yenilgi olacak mı hiç? Hiç olmadı, gayet güzel. Buradan Tiflis'e girelim. Yanlış oldu bu, niye Tiflis'e girme, Tiflis'e girmedi anlamadım ama neyse. Buradan da şu kıyıları alalım hemen. Yani Rusya'yla sınır olduk aslında, bunu istemezdik ama bizim oraları almamız lazım. Tamamdır. İlk önce askerleri geri çekeceğim. Ondan sonra barış yapabiliriz. Şöyle şuraya Bingöl'e gelsinler. Tamam, barışları da hemen şurada yapıyorum. Tabii ki tüm topraklarını alıyoruz, bize lazım. Tamam, şu an orduları Ankara'ya çekebiliriz ve asimileleri de başlatmamız lazım. Şurada yüzde yüz olmayan asimileler var. Bunları da aslında yüzde yüz yapabiliriz. Şu yüzde seksende büyük ihtimal hastalık vardır ama yine yapalım. Bu taraflarda çünkü yeni ele geçirdik. Bence ilk bölümlük bu kadar yaptıklarımız yeter diye düşünüyorum. Bulgaristan'ı, Gürcistan'ı, Ermenistan'ı ve Kıbrıs'ı tamamen ele geçirdik. Yani yeterince büyüdüğümüzü düşünüyorum ilk video için. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.